Bir tık. Ben daha az puan alacağım sizden.
Ben ne aldım ya? Ben kötü bir şey aldım bu arada.
Şunu alalım ya.
Hmm.
Ben
<laughs> Ya o kim Allah aşkına?
O bir şey, o koyduğun şeyi patlatıyorsun onunla.
Ya ben koydum da niye patladı?
<laughs> O koyulan bir şeyi patlatıyor. Bayrağı patlatırsan oyunu bitiremez.
Aynen.
Ya ben de
Ya o da onu patlat.
Mesela bak.
ben de bir de üstüne gelince patlayacak sandım, koydum.
Hmm.
Hayır. O
Hmm.
Abi şunu ben koyayım da.
tuzakları patlatıyor.
Hadi ben de bunu buraya koyayım. Azıcık bitirme şeyi olsun. Bu sarı iyi zıplatıyor bu arada.
Ben de koydum abi. <laughs> Berkay.
Bala yapışıyorsunuz, haberiniz olsun.
<laughs> Bak şimdi üçüncü kısmı geldiğinde şimdi bak.
Şimdi.
<laughs>
Ee, hadi Suat.
Eee Berkay.
İşte Dediğim gibi oradan.
İşte gidiyor. <laughs>
Şimdi izle şimdi.
Tutmaç sendeyim.
Ya
Ya da, da onu tutturamadım. <laughs>
Ya ilkin yetişemedi.
hayır ya.
Evet Muhammed, sen kertissin kardeşim.
Ben geliyorum.
<laughs>
Allah. Tutun.
Evet.
E şimdi yani tam bize yakışan şekilde oynuyoruz.
Olmadı.
Sıfır başarı.
Düz platform koysak gene kimse bitiremeyecek ki.